Yapıyorsunuz anneciğim?
Kardan kar oynuyoruz.
Nasıl yaptık karı?
Karbonat ve su.
Bir daha bir şey daha vardı.
Bir de saç kremi.
Evet, üç malzemeyle. Yiğit Alp, sen sevdin mi bu oyunu? Yiğit Alp.
Köpekçiyi kurtardım.
Yiğit Alp.
Havucu da kurtardım. Şimdi sıra kendimizde.
Ne yapıyorsun anneciğim? Niye bak?
Oyunu kardan oynuyor.
Kardan oynuyorsun.
Dinozoru
Sevdin mi bu oyunu?
kurtaralım birbirimizi.
Diyor.
Kardan adam bizi tekrar gömmeye çalışıyor. Beni gömdü.
Diyor.
Çok güçlü bu kardan adam.
Diyor.
Kendi burnunu bile gömüyor.
Kardan adamı dağıttınız.
Kardan adam bizi yiyor.
Diyor.
Yardım et.
Yiğit Alp bütün arabaları oraya getirdi şu an.
Hadi kazalım burayı, kazalım. Sen de bir tane odun al.
Ben de Adem.
Kaz kaz kaz. Arkadaşımızı bulalım. Arkadaşımız burada olmalı. Etini buldum onun, etini temizleyelim.
Ötünü.
<laughs> Aa, dinozor çıktı oradan.
Gel onu hemen eve götürelim, temizleyelim. Ha. Kardan adam sen ne yaparsın böyle? Hayır, bizim çukur oyuncak sepet arabamızı yiyor. Ve adamımızı da yedi. İçinden de havuç çıktı, havuç.
<laughs> Kardan adam burnu içine mi girmiş?
Şimdi dur. Önce bir dur.